Hanedan-ı Ehl-i beyti sevmeyen, bilmeyen bu aleme nâdân gelir, nâdân gider.
Hay.
Bir şey anlamaz, anlamadan da gider. Fakat hanedan-ı Ehl-i beyti herkes de sevemez. Çünkü onlar mutahhardır, tertemizdir. Onları sevecek kişilerin de tertemiz olması <laughs> lazım. Onun için şunlar bunlar sevemiyorlar. Ehl-i Beyt'e tam bir muhabbet duyamıyorlar. Neden? Oraya liyakatları yok. Layık değiller. Ya. İşte Tarik-i Cehri'de hakiki bir Ehl-i Beyt sevgisi, muhabbeti vardır.
Hay.
Ama dediğim gibi daha onları tanımayan milyonlarca insan var. Bilmiyor, tanımıyor Ehl-i Beyt neymiş. Onlara olan sevgi, muhabbet, onlara duyulan ibadettir sevgi.
Eyvallah.
Onlara muhabbet duymak ibadettir. Allah onları öyle yaratmış. Bakın ama ne hikmetse onların her birisinde de bir şehitlik görüyoruz. Hazreti Ali mescitte zehirli kılıçla şehit edildi. Hazreti Hasan'a zehir içirdiler hem kaç sefer. Hazreti Hüseyin'i de malum. Dünyanın en büyük cinayeti, en büyük kötülüğü, en büyük gaddarlığı, isimleri Müslüman, özleri Müslüman olmayan güruh tarafından işlenmiştir.
Ah.
Allah onları hiç affetmez. Onun yapmış olduğu zulüm hiç dünyada kimseye yapılmamıştır. E şimdi biz kader diyelim geçelim. Olur mu öyle bir şey? Kader ama nasıl bir kader? Kaderi kim icra etti? Kim onu meydana koydu? O zaman her şeye kader diyelim. Katile de kader diyelim. Hırsıza da kader diyelim. O zaman hiçbir tane suçlu görmeyelim. Hiçbir tane günahkar görmeyelim. Aslında kader ama onu kim işliyor? Hani bir zat varmış bir zamanlar, kimseye kızmazmış, darılmazmış. Mahallede birkaç tane de Gençlerden yolu bozuklar varmış. Demişler ki aramızdan hiç kızmıyor ya. Bir kızdıralım bakalım, bir deneyelim demişler. Nasıl, ben demiş ne yapacağımı biliyorum demiş. Gitmiş Hazret böyle camiye doğru giderken çok şiddetli bir tokat vurmuş ensesine. Sedelenmiş mübarek şöyle. Bir dönüp bakmış. Ne baktın demiş. Hak'tan geldiğini bildim de hangi melundan vurdurtturdu ona baktım demiş.
Allah. Ay,
Evet. Aslında o ama kim vuruyor? Ya. <clears throat> İşte bu bizim için belki de onların şefaatine mazhar olmamız için bir tecellidir. Çünkü bizim amelimizle bizim kurtulmamız mümkün değil. Bize orada şefaat lazım. Biz onları burada tasdik ediyoruz Allah'ın lütfuyla. Seviyoruz. Onlara Allah öyle bir geniş, o kadar bir şefaat hakkı, hakkı verecek ki bizi elbet orada bırakmazlar. <laughs> Allah'ın izniyle. Yoksa e, bizi orada kurtarmayacaklar da kimi kurtaracaklar?
Allah razı olsun babacığım.
Elhamdülillah. Şükürler olsun.
Allah sizden razı olsun. Bu yollarda öyle, onları öğrendik.
Ya, amin cümlemizden.